Nokia'nın yeni telefonu Nokia yüz on dört G tanıtıldı. Yine tuşlu, gene tuşlu ama bu modelleri özellikle arayan kullananlar da var biliyorsunuz. Nokia da ısrarla bu tarz modeller üretmeye devam ediyor. iki inç ekrana sahip olan yüz on dört G yüz yirmi sekiz megabayt RAM ve sadece altmış dört megabayt hafızaya sahip. Yani yapabileceğiniz en teknolojik şey içine üç beş tane M P üç dosyası alıp onları döndürüp döndürüp dinlemekten başka bir şey değil. Ha, hafıza kartına da desteği var. Daha çok müzik dinlemeniz de mümkün tabi. Bir de radyo var. Orası ayrı mesele. Radyolu telefonları özlemiştik. Arka kamerası ise Q V G A, yani üç yüz yirmiye iki yüz kırk piksel, çektiğiniz fotoğraflar hemen hemen şöyle görünecek. Arkasına çevirip lensi kırsanız asker telefonu bildiğiniz. Peki siz tasarımı ve iki bin yirmi dört yılındaki bu özellikleri nasıl buldunuz? Açıkçası madem klasik telefon üretecekler, ben hala otuz üç onun o ilk halini, klasik halini bekliyorum ama piyasa telefon görsün diye olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Çünkü o eski Nokia ile yeni Nokia'nın tek benzerliği adı ve logosu, sahibi olan şirketler bile çoktan değişti.
Alo.